İnsanın bir ağacının olması muhteşem bir şey. Ağacınızı aldığınız günden itibaren belki de hasta olacaksınız, hasta olmayacaksınız, evinizdeki mikroplar temizlenecek. İnsanın bir ağacının olması gerçekten harikulade bir şey. Yani bunu göreceksiniz ve ileriki dönemlerde ağacı olanlarla ağacı olmayan insanlar arasında müthiş bir farklılık olduğunu da fark edeceksiniz. Çünkü ağacı olan kişilerin algıları çok açıktır. Şimdi dediğim gibi muz ağacı diğer ağaçlardan farklı olduğunu düşünmeyin. O da bir ağaç. Şimdi <laughs> birçok kişi bana, yani özellikle şöyle söyleyeyim. Ben ağacımın çiçek açmasını ya da meyve vermesini istemiyorum. Böyle bir şey yok. Yani siz bir bebeğe dur, annenin karnından çıkma, orada bekle diyebilir misiniz? Hayır. O ağaç illaki meyve verecek. Siz isteseniz de istemeseniz de. Eğer meyve vermezse o zaman o ağaç mutsuzdur. Yeri dardır, problemleri vardır onun için. Şimdi muz ağacınızın yaprakları aniden kurumaya başladıysa ve ağacınızda gözle görülür bir şekilde bozulma oluyorsa yapılacak yaz kış demeden ilk şey onu saksısından çıkartmak. Saksısından çıkarttığınız zaman zaten köklerindeki problemi hemen göreceksiniz. Büyük bir ihtimalle, yani benim sizlerden gelen mesajlarda hep gördüğüm kadarıyla kökler saksı küçüklüğünden dolayı aşırı derecede sıkışmış ve bu sıkışan kökler sulama nedeniyle küflenmeye, bozulmaya ve sineklenmeye başlamış. Şimdi bu iş için yapılacak tek şey kökleri temizlemek. Bu videonun sonuna bir kök temizliği ile ilgili ayrı bir video ekleyeceğim. O videoda kök temizliği, derinlemesine bir kök temizliğinin nasıl yapıldığını anlatıyorum. Eğer köklerde fazla sulamaktan demiyorum yalnız, sıkışıklıktan dolayı küflenmeler varsa ve bozulmalar varsa mutlaka o kökleri temizlemeniz gerekiyor. Şimdi eğer aşırı derecede sulamaktan dolayı köklerde sinekler oluşmuşsa mutlaka o sineklerin yumurtaları vardır. O ağacınızı zor da olsa işte duşun altına götürüp yıkamanız gerekiyor. Bunun için yapılacak başka bir şey yok eğer sineklendiyse. Ama çok fazla küçük saksıdaki o sıkışıklıktan dolayı küflenme ve bozulmalar varsa O zaman kökleri tek tek elinizle temizlemeniz gerekiyor. Güzel bir kök temizliği yaparsanız ve arkasından muz ağacınızı daha büyük bir saksıya dikerseniz yeni bir toprakla, o zaman problemi çözmüş olacaksınız. Yalnız bu küflerin tamamen gitmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde aynı saksıyı da kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü o saksıda da küfler, biliyorsunuz ki küfler aslında en tehlikeli şeyler. Yine eldiven kullanmayı unutmayın. Hani küf temizlemek de sağlık için faydalı bir şey değil, son derece <laughs> zararlı bir şey. Onun için kendiniz de hem bunu yaparken dikkat edin, hem de bitkinizi kurtarmak için o bütün küflerin ve bozulmuş olan köklerin atılıp temizlenmesi gerekiyor. Şimdi öncelikle eğer bir meyvanın ya da sebzenin tohumları ya da çekirdeği varsa onları tohumdan ya da çekirdekten yetiştirebiliriz. Bir kayısı ağacını çekirdeğinden yetiştirebiliriz mesela ya da limonu çekirdeğinden işte yetiştirmiştik. Ama muz gibi ne çekirdeği varsa ne de tohumu varsa onu ilk olarak fide olarak, ilk başlangıçta fide olarak almamız gerekiyor. Ama bir ağacı yetiştirmek uzun ve zaman alıcı bir şey. Çok emek istiyor. O yüzden yaşadığınız şehirde muz mutlaka birileri dikmiştir. Onların fidesini alabilirsiniz. Almadan önce de mutlaka tadına bakın. Güzel, lezzetli bir muz olsun. Çünkü bazı muzlar gerçekten çok lezzetsiz oluyor. Onlarla bence uğraşmaya hiç gerek yok. Şimdi o fideyi aldıktan sonra işte fidenin boyutuna göre saksıya dikin ya da saksıda dikilmiş olarak alabilirsiniz. Şimdi muzun en çok istediği şey güneş ve su. Eğer mümkünse yağmur suyu. Aşağı yukarı 1-1,5 senede muz meyve verecek. O yüzden yaz geldiğinde, bahar geldiğinde ilk yapılacak iş onu bol güneş gören bir yere koymak. Günde 8 saat güneş alırsa muzunuz çok güzel büyüyüp gelişecektir. Yazın en sıcak günlerinde mutlaka 2 defa, hatta eğer çok çok sıcak bir yerde yaşıyorsanız 3 defa bile sulayabilirsiniz. Tabii çok aşırı değil, yani azar azar ama 2 defa sularsanız muz çok hızlı büyüyecektir. Yağmur yağan günlerde muzu böyle yağmurun altına koyun. Yağmur sularını biriktirin. Ne kadar çok yağmur suyu yerse muz o kadar hızlı büyüyor. Muz ağaçları bir kere meyve veriyorlar ve ondan sonra kesiliyorlar. Bu muz ağacını bahardan itibaren gübreleyebilirsiniz. Ancak eğer organik gübre kullanmazsanız muzlarınız organik olmaz. O yüzden size solucan gübresini ya da organik gübre kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gübreleyin ki çabuk meyve versin. Bahardan yaz sonuna kadar gübreleyebilirsiniz. Ağacınızın büyüklüğüne göre işte 2 haftada bir, 3 haftada bir gübreleyebilirsiniz. Yine gelişimine bakın. Eğer çok hızlı gelişiyorsa, o dönem çok fazla yağmur yağıyorsa gübrelemeyin çünkü gübreler alttan akıp gidiyor.
Her saksı değiştirdiğinizde mutlaka toprak ekleyin. Zaten yeni fideler verdiğinde mutlaka saksıyı açmak zorunda kalıyorsunuz. Saksıyı değiştirmek zorunda kalıyorsunuz her fideyle. O yüzden her defasında güzel, yeni, kaliteli bir toprak ekleyin. Bütün meyve ağaçları öyle kalmış, eskimiş topraklarla yetişmez. Mutlaka çok güzel toprak alınması gerekiyor. Yine törf karıştırılmış toprak olması gerekiyor rutubeti tutmak için. Muz ağaçlarının en büyük özelliği çok aşırı derecede güneş ve su istiyor olmaları. Eğer muz ağacınızı sulamazsanız muz ağacınıza karıncalar gelir. Bir şey yapmaz, yani ağacı bozmaz karıncalar ama eğer karıncalar görüyorsanız üzerinde hemen anlayın ki daha fazla sulanması gerekiyor. Normal meyve ağaçlarından daha fazla su istiyor muz ağacı. Dediğim gibi aslında zor gibi gözüküyor bu anlatınca ama aslında o kadar zor değil. Yani bir muz ağacını alıyorsunuz fide olarak, ondan sonra onu büyütüyorsunuz. O yanlardan gelen fideleri de ayırıyorsunuz. Onlardan da birkaç tane muz ağacı dikiyorsunuz. Sonra o ağacınız büyüyor. Büyüyen ağacınız meyve veriyor. Meyve veren ağacınızın meyvesini aldıktan sonra bir süre sonra o ağacınızı kesiyorsunuz ve arkadan gelen yeni fideleri büyütmeye başlıyorsunuz. Ancak muz o kadar kıymetli, o kadar kıymetli bir meyve ki işte ikinci daha önce yapmış olduğum videomda bundan bahsetmiştim. Muz ağacının gövdesi, yaprakları yemeklerde, her şeyde kullanılıyor. Yani kestikten sonra bu ağacı böyle minik minik keserek yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Çok hoş bir aroma veriyor. Yemeseniz de bir süre sonra, yani onu yemek yaparken işte tencerenin içine atıp onun aromasından faydalanabilirsiniz. İşte yapraklarından faydalanabilirsiniz. Eğer diğer videomu seyretmediyseniz özellikle muz ağacının yapraklarının ne kadar iyi olduğunu anlatmıştım. Ben sürekli kullanıyorum. Yine o yapraklardan faydalanabilirsiniz. Ki muz en güzel işte Akdeniz kıyılarında, Antalya gibi işte çok sıcak ve rutubetli yerlerde daha güzel yetişiyor. Ama siz de daha iklim birazcık soğuksa orada da yetiştirebilirsiniz. Tabii ki kış geldiğinde içeri almak kaydıyla yazın bahçede, balkonda saksıyla bırakabilirsiniz. Sonbahar geldiğinde mutlaka muz ağacınızı içeri taşıyacaksınız. Havalar soğuduğunda içeri alacaksınız. Bu tarz ağaçlar öyle kara dayanıklı ağaçlar değil. O yüzden soğuklarda içeri alacaksınız. Zaten saksıda yetiştirmenin en güzel tarafı da bu. Mevsime göre içeri alıyoruz. Gördüğünüz gibi her yerden fideler veriyor. Çok kolay bir şekilde hemen büyüyorlar. Hiç fark etmiyorsunuz bile. Şu anda burada 1, 2, 3, 4, 5 tane fide var.
Ben bu bölgede sadece 3 tane muz ağacı bırakıyorum. Gerisini kesiyorum. Aksi takdirde dediğim gibi çok fazla çoğalıyorlar. Şimdi salon bitkilerini küçük saksılarda yetiştiriyoruz. Fakat ağaçları küçük saksılarda yetiştiremeyiz. Ağaçlar için kullanılan bir terim var. Ulu. Yani bu gerçekten ağaçlar için kullanılan bir terimdir. Her ağaç, bu gezegendeki bütün ağaçlar uludur. Her ağaç büyümek ister, her ağaç çiçek açmak ister ve meyve vermek ister. Siz bunu önleyemezsiniz. Benim ağacım küçük kalsın falan. Yok böyle bir şey. Şimdi ağacınızı toprağa değil saksıya dikebilirsiniz. Elbette ki ekebilirsiniz. Saksıda büyüyebilir. Çok da sağlıklı olarak büyüyebilir. Ama unutmayın, muz ağaçları normal eğer bodursa ortalama 2 metre büyüyorlar. Eğer normal bir muz ağacı satın aldıysanız 3 metreye kadar büyüyebilir. Şimdi bir bakıyorum yolladığınız fotoğraflarda saksı boyları hep çok kısa. İşte o saksı boylarının genişliği değil, uzunluğu çok önemli. 2 metrelik bir muz ağacına 1 metre saksı kullanıyoruz. Eğer saksı ağacınız 1 metre ise en az 50 santimlik bir saksı almalısınız. Yani 50 santim uzunluğunda bir saksı almalısınız. İlla ki saksı olması gerekmiyor. İşte kalın poşetlerden, plastiklerden, her şeyden saksı yapabilirsiniz. Ama plastik öyle büyük uzun bir saksı bulduysanız her tarafını delin. Yani altını, üstünü, sağını, solunu incecik incecik delin. Ne kadar güzel delerseniz muz ağacınız o kadar sağlıklı olacaktır.